Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Şeyhina. Destur Mevlana Şah Fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani medet. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'dan buyuruyor. Ayetin meali kim bir kötülük yapar, günah işleyip o günahı başka suçsuz adamın üstüne atarsa çok büyük bir günaha girmiş olur. O günah hem iki misli olur ki hem günah işlemiş hem başkasına iftira etmiş, başkasını suçlamış, başkasının başını yakmış yahut zarar vermiş kendisine. Bu şimdiki insanların, bazı çoğu insanların yaptıkları şey, yani insanı zarar versin diye, insana zarar versin, insana kötülük yapsın diye bir suç yapar, günah işler. O insan onun yüzünden ya hapse girer ya başka daha bir şeyler gelir başına. Bu yaptıkları insanın kötülük büyük bir günahtır. O günah kul hakkına da girmiş olur. Yani günah işledin, Allah affeder ama günahı başkasının sırtına yükleyip ona zarar vermek, o vakit sen muhakkak onu ahirette, cehennemde çekeceksin. Ne maksatla yaptıysan yaparsan, suçsuz insanı suçlu olup da ona mahkum etmek, hayatını karartmak öyle hesapsız kalacak zannetme. Muhakkak o hesabını vereceksin. Çok pişman olacaksın. O pişmanlık da yaramaz, fark şey yapmaz. Çünkü dediğimiz gibi Allah hakkı kolaydır. Allah affedicidir. Ama Allah Azze ve Celle kulun hakkını Onun hakkına karışmaz. Kul kendisi affedecek yapılan şeyde. Tabi insanoğlu ufak tefek şeylerden affedebilir ama öyle bütün hayatını karartıp mahvetmesine zannetmem çok insanlar affetsin. Onun için bu zamanda bunu yapan çoktur. Yapanlar düşünsün ki biz bunun altından nasıl kalkacağız sonra. İman, Müslüman şey yaparsan şimdi o Müslüman deyip bir gaye için şey yapar. O gayeye, hedefe ulaşmak için her şey mübahtır diyen komünistlik ilkesidir onlar. Her şeyi insanlara da bütün insanı da zarar verir, insanlara zarar verir, öldürür, kırar, her türlü pisliği, kötülüğü yapar, gayesine ulaşayım diye. Bu bilinen bir şeydir. Maalesef bazı Müslüman geçenler de onu benimsemiş, onun taktiğini yapıyorlar. Allah akıl fikir versin, Allah ıslah eylesin onlara. Islah eylesin ki bu hatadan dönsünler, kurtarsınlar kendilerini. Allah muhafaza etsin. Bizim Türk Allah kuru iftiradan saklasın derler ya. Allah muhafaza etsin iftiradan, kötülükten kimse bizi de muhafaza etsin, kimse bu kötülüğü yapmayalım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.